Elinizde bir kitap tutsaydınız ve bu kitap size ölçeklenebilir bir iş kurmanın ve büyük bir kuruma dönüşmenin tüm ipuçlarını verseydi ne hissederdiniz? Bugüne dek girişimcilikle ilgili pek çok kitap konuştuk ve onların da her biri harika kitaplar, itirazım yok. Önceki kitap seçimlerimde tercihim daha çok küçük işletmeler veya solo girişimcilik üzerine konuşmaktı. Ve fakat bugünkü kitap sıfırdan başlayıp bir imparatorluk kurmakla ilgili. Ayrıca sadece girişimcilik değil, liderlikle ilgili de oldukça çarpıcı dersler var kitapta. Evet, bugün Amerika'nın önde gelen finans gurularından biri olan Dave Ramsey'nin Build a Business You Love kitabını sizler için özetlemeye çalıştım. Ramsey bugün yatırımcılıkla ilgili çok izlenen bir program sürdürüyor ve aynı zamanda uluslararası çok satan yazarlardan biri. Dave Ramsey'nin girişimcilik hikayesi aslına bakarsanız 12 yaşında babasından para istediğinde başlıyor. Çünkü babası ona diyor ki iş bulmalısın, paradan çok işe ihtiyacın var. Ramsey gidiyor, mahalledeki evlerin çimlerini biçiyor ve böylece ilk küçük girişimiyle o dönemdeki maddi ihtiyaçlarını karşılamayı başarıyor. Üniversite zamanlarına gelince finans ve emlak bölümündeki eğitimini ödemek için haftada 40 ila 60 saat çalışmaya devam ediyor. Mezuniyeti sonrası gayrimenkul danışmanlığıyla erken yaşlarda çok iyi bir servete sahip oluyor. Ancak parasını yönetmeyi beceremediği, daha doğrusu bilmediği için gerçekten çok korkunç bir iflas yaşıyor. İflas sonrası parayla ilişkimi değiştirmeye karar verdim diyor. Parayla ilgili ne bulduysa okuyor, eğitimlere katılıp kendisini geliştiriyor. Yaşadığı zorlu süreci başkaları yaşamasın diye yatırım ve tasarrufla ilgili bir danışmanlık şirketi kurmaya karar veriyor. İşte bu kitapta tek kişilik bir finans danışmanlığı işini 1000'den fazla çalışanı olan 250 milyon dolarlık bir şirkete, Ramsey Solutions'a dönüştürmek için geçirdiği aşamaları anlatmış Dave Ramsey. Kısacası eğer bugün büyük girişimcilik hayalleriniz varsa veya bir şirketiniz var ve onu büyütmeye çalışıyorsanız size harika bir rehberle geldim diyebilirim. Dave Ramsey bir şirketin büyümesini 5 aşamada anlatmış. Ben de aynı yöntemi takip edeceğim. Ne yazık ki henüz dilimize çevirisi yok ama elimden geldiğince net ve açık toparlamaya çalıştım sizler için. Ve başlamadan eğer ilk kez karşılaşıyorsak ben Pınar Özkent, beyaz yakalılıktan girişimciliğe evrilmiş bir kariyer yolculuğum var. Uzun yıllardır da kariyer mentoru olarak çalışarak kariyerinde benzer bir dönüşüm yaşamak isteyen ya da kendini sıkışmış hisseden kişilere destek oluyorum. Kanalımda kişisel ve profesyonel gelişiminize katkı sağlayacak ipuçları ve kitap özetleri paylaşıyorum. Yeniden aramıza hoş geldiniz. Hazırsanız hadi gelin torunlarımıza miras bırakabileceğimiz büyük bir iş kuralım. Birinci bölüm. Tüm işletme sahipleri bu aşamadan başlar. Koşu bandı operatörü. Belki şu an, belki de geçen yıl bu aşamadaydınız.
Burada her şey size bağlıdır. Çayı, elektriği, satışı, müşteri ilişkileri, tedariği, her işte parmağınız vardır ve işin kötüsü buna mecbursunuzdur da.
Ve buna mecbursunuz.
Siz durursanız her şey durur. Dave Ramsey bu aşamayı çok iyi biliyor. O günler şafaktan gece geç saatlere kadar koşturuyordu. Güneş doğmadan uyanıyor, birkaç dakika dua ediyor ve kahvesini içtikten sonra işe gidiyordu. Sabah 7.30'da işteydi ve radyo programı saatine dek tüm gün sorun çözerdi. Sonra koşa koşa bir duş alır, finans dersleri için hazırlık yapar, dersler sonrası kalan azıcık zamanını da danışmanlık vererek geçirmeye çalışırdı. Dave işini seviyordu sevmesine ama kendini tamamen bitkin hissediyordu. Bir taraftan da günlük operasyonel işlerle çok meşgul olduğu için işi bir türlü istediği gibi büyüyemiyordu. Ortaya bir vizyon, bir plan veya strateji koyacak zamanı yoktu çünkü. Bu size tanıdık geliyorsa muhtemelen siz de şu anda bir koşu bandındasınız. Peki insan bu döngüden nasıl çıkabilir? Öncelikle işinizi siz olmadan da yürüyebileceği bir noktaya getirmelisiniz. Başka bir deyişle sizin doğrudan müdahaleniz olmadan gelir üreten insanlara, ürünlere veya süreçlere ihtiyacınız var. Bu noktaya ulaşmanıza yardımcı olacak aslında 4 temel beceri var. Zaman yönetimi, yetki devri, bütçeleme ve işe alım. Şimdi zaman yönetiminden başlayalım. Burada kendinize sormanız gereken ilk soru zamanınızı etkili kullanıp kullanmadığınız. Her zaman yangınları söndürmekle meşgulseniz işinizi ileri taşıyamazsınız. Bir zaman denetimi yapmak bu durumda çok işe yarıyor, çok tavsiye ederim. Şöyle yapabilirsiniz. Bir hafta boyunca her saat başı bir alarm kurun ve önceki saatte yaptıklarınızı not alın. Ardından notlarınızı analiz ederek zamanınızı gerçekten neye harcadığınızı ve nasıl daha etkili olabileceğini keşfedebiliyorsunuz. Amaç saatleri boşa harcadığınız anları ortaya çıkartmak. Bunu yaptığınızda kaçınılmaz olarak devredilmeye hazır bazı görevler fark edeceksiniz. Ve bir iş kuruyorsanız bir lider olarak delegasyona da sempatiyle yaklaşmanız gerekecek. Bazı insanlar her işi kendisi halledince kendini daha rahat hissediyor ya da kontrolün kendisinde olmasını istiyor. Bunu anlıyorum ancak büyümenin kuralı size zaman kaybettiren işleri yapacak birilerini bulmak. Böylece siz de zaman kazanarak düşünmeniz gereken önemli konulara odaklanabileceksiniz. Tabii bütçe de bu noktada önemli. Eğer halihazırda gücünüz tam zamanlı bir çalışan almaya yetmiyorsa part-time başlayabilirsiniz. Ona da yetmiyorsa belki freelancer dostlarla ilerleyebilirsiniz. Veya ona da ayıracak bütçeniz yoksa maalesef gelirinizi arttırmanız gerekecek. Bunun için de ek iş yapmak gibi, tek tabanca çalışmaya devam etmek gibi veya yeni gelir fırsatları bulmaya çalışmak gibi veya yatırımcı bulmaya çalışmak gibi. Ve geliriniz birilerine ödeme yapabilecek noktaya geldiğinde yapacağınız ilk şey de doğru insanları işe almak olsun. Bu sizi koşu bandından kurtaracak olan tek şey çünkü. Bu noktada en büyük tavsiyem acele etmeyin lütfen. Çünkü yanlış bir işe alım kimseyi işe almamaktan da kötü sonuçlar doğurabiliyor.
Bu yüzden acele etmeyin. Adaylarınızın gerçekten işin büyümesi için doğru becerilere sahip olup olmadığını görmeye çalışın. Bazen deneyimsiz biri yıllarca deneyim edinmiş birinden çok daha fazla ileri götürebilir sizi. Aman önyargılı olmayın. Kişinin öğrenme aşkını, zihinsel esnekliğini ve iş ahlakını anlamaya çalışmanızı tavsiye ederim bu noktada.
Ve iş ahlakını.
Peki, zaman denetimi yaptık, bütçeyi ayarladık, insanları işe aldık, görevlerini belirledik. Şimdi işte koşu bandından inip alnınızdaki teri silme vakti. Zira çok çalıştınız, yoruldunuz ama değdi. İkinci aşama, yol bulucu. Gelelim puzzle'ın ikinci önemli parçasına. Yönünüzü netleştirme, amacınızı ve değerlerinizi belirleyerek dışarıyla paylaşma aşaması bu. Bu aşamada amacımız şirketin yönü, hedefleri ve değerleri hakkında netlik ve uyum sağlamak. Bu netlik olmadan ekibiniz vizyonunuza inanmayabilir, stratejiler ve insanlar daldan dala savrulabilir ve işten ayrılma oranlarınız yükselebilir. Bu aşamada başarılı olmak için 5 ana odağımızın olması lazım. Misyonumuz, temel değerlerimiz, vizyonumuz, rollerin netliği ve açık iletişim. Şimdi bunlar böyle fazla kurumsal, belki sevimsiz geliyor kulağınıza şu an. Belki de iyi de ben devasa bir holding patronu olmayacağım ki diyorsunuz. Ancak inanın bana, küçük bir büfede işletseniz, bir marka olarak duruşunuzun, bir amacınızın olması çok faydalı oluyor. Ayrıca müşterilerinize davranış şeklinizden, çalışanların neyi nasıl yapacağını anlamasına dek pek çok konuda net olmanız hem markanızı güçlendirir hem de hayatınızı kolaylaştırır. Nasıl yapacağım derseniz, öncelikle misyon beyanınız şirketinizin ne olduğunu ve ne olmadığını tanımlar. Bunu aklınızda tutun. Ekibinizdekilerin her sabah işe gelme nedeni aslında sizin misyonunuz. Misyon beyanınızı hazırlarken o işletmedeki herkesi motive eden tutkunun ne olduğunu düşünmeniz lazım. Siz neye hizmet ediyor, neye fayda sağlıyorsunuz? Neye inanıyor, hangi düşüncenin arkasında duruyorsunuz? Cevaplarınızı kısa, basit, cesur, samimi ve uzun vadeli tutun. Örneğin ben eşimle birlikte kurduğumuz Haddini Aş platformunu düşündüğümde şunu diyebiliyorum. Biz insanlar refaha kavuşsun diye çalışıyoruz. Kısa, net, uzun vadeli ve basit, anlaşılır. Şimdi misyonunuzun üzerine inşa ettiğiniz vizyon ise çalışmalarınızla yaratmaya çalıştığınız geleceğin kısa ama canlı bir resmi. Yine bizden örnek vereyim. İnsanların refah içinde yaşayarak istedikleri yerde, istedikleri şekilde çalışabilecekleri bir gelecek hayal ediyoruz gibi. Misyon ve vizyonla aynı derecede önemli olan bir diğer şey var. O da temel değerleriniz. Bu değerler ulaşılması zor hedefler olmamalı. Şirketinizin en iyi şekilde nasıl çalıştığını yansıtmalı.
Örneğin yazarımızın şirketinde Ramsey Solutions'ın toplam 14 temel değeri var. Bunlar arasında samimiyet, asla pes etmemek, dedikodu yapmamak ve kârı paylaşmak gibi temel maddeler var. Hepsi iyi niyetli maddeler. Şimdi böyle düşündüğünüzde sizin işletmenizle ilgili söylemek istediğiniz hangi değerler var? Buna da bir bakın, üzerine kafa yorun. Neler sizin olmazsa olmazınız? Hangi konularda asla taviz vermezsiniz? Bu çok kritik çünkü işletmeniz hem içeride hem de dışarıda tam olarak bu ifadelerle, bu değerlerle anılıyor çünkü. Bu aşama sonrası rollerin net olması önemli. Bakın burada organizasyon şemasından bahsetmiyorum. İnsanların kendi rollerinde başarı kriterlerinin net olmasından bahsediyorum. Yani neyin başarı olduğu somut olmalı. Yoruma açık olduğunda insanlar sonuçlara motive olamıyor. Kişi kendisinin tam olarak ne üzerinde çalışması gerektiğini çok net bilmeli ve bir taraftan da neye ulaştığında hedefi tam tutturmuş olur. Bunun iletişimini ne olur çok açık yapın. Bu kısımda inanın misyon ve vizyon tarafı kadar değerli. Ve son olarak misyonunuzu, vizyonunuzu, değerlerinizi belirledikten sonra, rolleri paylaştırdıktan sonra bunları sürekli dile getirmeniz lazım. Ekibiniz cümleleri sizinle birlikte tamamlayana kadar kültürünüz hakkında bol bol konuşun. Söylentileri, şirket dedikodularını en aza indirmek için hem başarılarınızı hem de başarısızlıklarınızı şeffaf bir şekilde paylaşın. Bu aşamayı yol bulucu, yön gösterici olarak çeviriyorum ben. Başarıyla bu aşamayı atlattığınızda böyle bir ekiple şirketi büyütmeniz kolaylaşır. Herkesin aynı noktada olduğu, değerlere en üst kademeden en alttaki kişiye kadar herkesin sahip çıktığı bir işletmede başarısızlık yoktur. Sadece öğrenme ve deneyim vardır. Yola devam. Üçüncü aşama öncülük. Dave Ramsey'nin hikayesiyle devam edelim. İşletmesi yavaş yavaş büyürken nihayet mola verebilmiş ve ailesiyle kısa bir tatile çıkmıştı. Ve tam o günlerde işine bakışını değiştiren bir e-posta aldı. Bir şirket yöneticisi acil bir durum olduğunu ve ona sormadan $8.000 harcadıklarını bildirmek için yazmıştı. Başka bir ekip üyesi olan Steve'i hastaneye yetiştirmek için bir jet kiralamak durumunda kalmışlardı. Steve'in küçük oğlu Will yaz kampında anevrizma geçirmişti ve doktorlar Will'in sadece 2 saat ömrü kaldığını söylemişlerdi. Ve fakat Steve oradan 8 saatlik uzaklıktaydı ve jet kiralamasalardı Steve oğlunun yanına zamanında yetişemeyecekti. Çok şükür ki küçük Will iyileşmeyi başardı. Ve bu olay sonrası Dave ekibe derin bir minnettarlık duydu. Ekibi şirketin değerlerini o kadar iyi anlamışlardı ki onun vereceği kararı vermişlerdi. Aslında ona sormalarına zaten gerek yoktu. İşte Dave o an Ramsey Solutions'ın bir sonraki aşamaya hazır olduğunu anlamıştı. Bu aşamada siz ve liderleriniz birbirinize karşı çok büyük bir güven inşa etmişsinizdir.
Ancak ölçeklendirme yeteneğiniz henüz tam olarak gelişmemiştir. Buradaki en büyük zorluk işi ölçeklendirebilmek için liderlik ekibinizi güçlü bir stratejik plan ve destekleyici süreçlerle buluşturabilmek. Zaten önceki aşamada misyonunuzu, vizyonunuzu, değerlerinizi belirtmiştiniz. Şimdi bunları işe alım uygulamalarınız, ödeme politikalarınız, teklif süreçleriniz gibi temel süreçlerle uyumlu hale getirmeniz lazım. Ve bir de tabii yetki devri giriyor devreye. Önceden siz neler yapılması gerektiğini iletiyordunuz. Yani birine belirli bir işin yapmasını söylüyordunuz. Ancak şimdi bu işi güvendiğiniz yöneticilere bırakma zamanı geldi. Bu sorumluluğu devretmek elbette zor. Çünkü düşünüyorsunuz belki ya ekibine kötü davranırsa, ya gerekli kararları doğru zamanda veremezse, ya başımız belaya girerse. Ancak bu aşamada liderliği delege ederken liderlerin yaptıklarını arkadan da olsa takip etmek ve onlara düzenli geri bildirim vermek sizin en büyük sorumluluğunuz. Yani okyanusu atıyorsunuz ancak gerektiğinde can yeleğini uzatıyorsunuz. Bunu lider yetiştirmek olarak da düşünebilirsiniz. Tabii burada insanları yönsüz bırakmak söz konusu değil. Birlikte stratejilerinizi, hedeflerinizi ve nereye gitmek istediğinizi zaten planlamış olmanız lazım. Bunun için özellikle tavsiye ettiğim yöntem kilit liderlerle bir araya gelmeniz ve önümüzdeki 12 ay içinde işinizin nerede olması istediğiniz hakkında beyin fırtınası yapmanız. Daha sonra bunu 3 ila 5 ana önceliğe indirgeyin. Ardından hedeflerinizi açıkça ileten basit ama güçlü bir istenen gelecek beyanı oluşturun. Bir örnek vereyim. 31 Aralık'a kadar İzmir'de ikinci şubemizi açacağız ve bu sayede yıllık gelirimiz 1 milyon dolar artacak demek gibi. Ardından bu büyük hedeflere ulaşmak için yerine getirmeniz gereken 4 ila 6 kritik hedef belirleyin. Her hedefe bir sorumlu lider atayın. Bu kişi hedefe yaklaşırken ekiplere liderlik edip yön verecek. Şirketinizin bu aşamasında da yine tabii ki çok çalışıyorsunuz ama daha da önemlisi akıllı çalışma düzenine geçtiniz. Tebrikler. Liderler, gelecek planları ve hedefler artık net, sorumlular belli. Artık işinizin bir sonraki çok keyifli aşamasına geçiş için fitili yaktınız, hayırlı olsun. Dördüncü aşama, zirve performans. Bir soruyla başlayayım. BlackBerry, Nokia, Kodak, Toys R Us bu markalar size ortak bir şey çağrıştırıyor. Bunlar bir zamanlar zirve performans gösteren sektörlerin liderleri şirketlerdi. Ancak sonunda hepsi aynı düşman tarafından yenildi. O düşmanın adı rehavet. Başarılarına fazla güvenerek yenilik yapmayı bıraktılar çünkü ve şimdi ya yok olmak üzereler ya da çoktan yok oldular.
Fazla güven ve ego en başarılı şirketler aşamasında çok büyük düşman. Elbette harika bir aşama, her şirket yıldız olmak istiyor. Ancak bunun getirdiği sorumluluk ağır. Dave Ramsey'nin şirketi medyada büyük ilgi görmeye başladığında, şirket güçlü müşteriler kazandığında bu şüphesiz onlar için harika bir duyguydu. İvmelenmişlerdi, başarı garantiydi. Öte yandan bu harika duygu ayağınızı gazdan çekip sizi rahatlamaya iten şeyin de ta kendisi olabilir. Peki, işinizin mükemmelliğini korumak için enerjinizi nasıl harcamaya devam edeceksiniz? Buna bir bakalım. Cevap şu: ekibinizi sürekli iyileştirme kültürüne inandırarak. Bunun için özellikle misyonunuza oldukça bağlı olun ve bunu ekibinize gösterin. Kime hizmet ettiğinizi ve bu işe neden girdiğinizi, yarattığınız etkiyi unutmayın. Bu sizi de diri tutacak. İkinci olarak ekibinize ilham vermeye lütfen devam edin. Ekibiniz sizin rehavete kapıldığınızı görürse tutku duymayı bırakır çünkü. İşinize olan bağlılığınızı herkesin hissetmesini sağlamak için şirketinizin mücadelelerini ve başarı hikayelerini, başarısızlıklarını anlatmaya devam etmeniz çok önemli. Hikayeler temsil ettiğiniz ilkeleri ve değerleri anlatmanın muazzam bir yolu, aklınızda olsun. Üçüncü olarak düzenli olarak liderlerinizle durum değerlendirme toplantıları yapın. Nereye gidiyorsunuz, hedefe ne kadar yakınsınız, rekabet ne durumda gibi gibi. Ve belki de en önemlisi proaktif olarak bazı şeyleri yıkmaya kararlı olmanız. İşler bozulana kadar ne olur beklemeyin. Bozulmadan önce kendiniz bozun. Örneğin yıllar önce Ramsey liderlik ekibine 500 milyon dolarlık bir şirket kurmak için neye ihtiyaçları olduğunu sormuş. Bu soru onların düşünce yapısını değiştirmiş ve sorunlar ortaya çıkmadan önce çeşitli sistemleri gözden geçirmelerine yardımcı olmuş. Siz de kendinize ve liderlerinize düzenli olarak sorabilirsiniz. İşletmemizi 10 kat büyütmek istiyorsak şu anda neyi farklı yapmalıyız? Nelerden vazgeçmeliyiz? Hangi süreçleri ortadan kaldırmalıyız gibi tersten sormaktan bahsediyorum. Bu sorular sizi ve işinizi canlı tutarak sürekli iyileştirme yapmaya zorlayacaktır çünkü. Rehavetin kök salmasını engellediğinizde zirve performans aşamasında kalmak çok daha kolaydır. Çünkü zamanınızı kritik girişimlere odaklayabilirsiniz ve bir süre sonra rahatlıkla miras kurucu aşamasına geçebilirsiniz. O nedir derseniz son bölüme geçelim. 5. aşama, miras bırakmak. Bir iş kurdunuz, yıllarınızı verdiniz, onu büyüttünüz, cefasını da çektiniz, sefasını da sürüyorsunuz ve fakat işinizde bayrağı devralacak biri veya birileri yoksa işletmeniz bir gecede çökebilir. Miras aşamasının özü de bu. İşletmenizin bu son aşaması sizden sonra da şirketinizin gelişmeye devam etmesini sağlamak. Kabul etmesi zor olan gerçek şu, bu aşamada kendinizi daha az önemli hale getirmek için çalışacaksınız.
Bunun egonuza vuracağı darbe oldukça büyük olabilir. Dave Ramsey de bu aşamada zorlanmış isimlerden biri. Yıllardır sürdürdüğü programın adının The Dave Ramsey Show'dan sadece The Ramsey Show'a değiştirilmesi ona oldukça ağır gelmiş. 10 yıllar boyunca şirketin her yerinde Dave'in adı varken isminin silinmesi onu egosuyla karşı karşıya getirmiş. Neyse ki içinde yaşadığı krizi çabuk atlatmış. Eğer verdiğiniz emeklerin boşa gitmesini istemiyorsanız liderlik devri yapmanız şart. Bir noktada yaşlanacaksınız veya yavaşlamak isteyeceksiniz çünkü. Bunu siz daha aslanlar gibi işinizin başındayken yapmaya özen gösterirseniz sizden sonra bayrağı teslim alacak kişileri karar verme süreçlerine dahil edebilirseniz lider yetiştirmeye başlarsınız. Yerinize her kim geçecekse onun bu role alışması ve şirkette güven oluşturması için zamana ihtiyacı var. Bu nedenle bu süreci birkaç yıla yayarak elinizi yavaş yavaş çekmenizde fayda var. Bunun için Ramsey Solutions 2012 yılında Dave dışı gelir adı verilen bir ölçüt oluşturmuş. Bu ölçüt temel olarak Dave ile doğrudan bağlantılı olmayan gelir miktarını ifade ediyormuş. Başlangıçta bu rakam korkutucu bir şekilde %7'lerdeymiş ve bu rakamı arttırmak için radyo programının adını değiştirmek, başka kişileri programa dahil etmek veya web sitesini değiştirmek gibi stratejik değişiklikler yapmışlar. Yavaş yavaş hem şirket çalışanlarının hem de müşterilerin alışmasıyla bu oran, yani Dave dışı gelir oranı yükselmiş. Şimdilerde %90'ın üzerinde. Ve bu aşamayla beraber emeklerinizin meyvelerini yeme zamanı. Dünyayı mı gezmek istiyorsunuz? Organik bir bahçede ekip biçmekle mi uğraşmak istiyorsunuz? Çılgınlar gibi eğlenmek mi istiyorsunuz? Buna siz karar verin. Çünkü inşallah uzun yıllar boyunca işiniz ekibinize, müşterilerinize ve ailenize hizmet etmeye devam edecek. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın, Dave Ramsey bugün henüz 60'larının başında ve program yapmaya, yazıp çizmeye devam ediyor. Hatta bazıları onun ileride Amerikan başkanı olabileceğini konuşuyor. Yani şirketten elinizi eteğinizi çekmek için 80'li yaşlarınızı beklemeniz de gerekmiyor. Evet, bugün Dave Ramsey'nin henüz çok yeni çıkmış olan Build a Business You Love kitabını özetleyerek başarılı bir işletme kurmanın ve büyümenin aşamalarını anlatmak istedim size. İşin özü, işinizi tamamen size bağlı bir yapıdan kendi başına gelişebilen ve büyüyen bir yapıya dönüştürmek ve bunu yaparken de değerlerinize, vizyonunuza ve misyonunuza bağlı kalabilmek. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Yorum ve beğenilerinizi çok çok mutlulukla takip ediyorum. Her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki pazar yeni bir kitap özetinde buluşmak üzere.